İstanbul'da triplex yani 3 katlı yol dönemi başlıyor. Şehrin trafik sorununa çözüm için yeni bir mega proje hayata geçiyor. Boğazın altına inşa edilen tünel, karayolu ve raylı sistemden oluşacak. Bu projeyle köprülerdeki trafik yoğunluğu da azalacak. Tünel, TEM Otoyolu Hasdal Kavşağı'ndan başlayacak. Ümraniye Çamlık Kavşağı'nda son bulacak. Uzunluğu ise 16,5 kilometre olacak. Bir ucundan diğer ucuna gidişse sadece 14 dakika sürecek. Günde 120 bin aracın kullanacağı tünelden milyonlarca insan aynı anda faydalanabilecek. Tünel dünyada ilk olacak.
Bu projeyle birlikte zaman tasarrufu en iyi şekilde değerlendirilecek.
Havalimanı ve köprüler bu projeyle birbirine bağlanacak.
Tek bir hat ile 3 katlı metro bir mega projeyle bir bütünlük haline geliyor.
Projenin 5 yılda tamamlanması planlanıyor.